Merhaba sevgili akrepler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili akrepler, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız ve isterseniz neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize şöyle bir açıyorum dostlar. Bu kadar çok telvinin yayılmasının sebebi arkadaşlar, kızım bir anda pat diye fincanı açtı, ondan dolayı yayıldı. O yüzden kusura bakmayın. Ve şöyle sizlere göstermek istiyorum. Hemen yorumlarımı sizin için yapacağım. Ve şöyle bir bakın isterseniz. Evet. Harikasınız. Çok önemli şeyler olduğunu görüyorum ben burada. Ve sevgili dostlar, burada Türkiye'nin bildiğiniz haritası çıkmış sanki. Türkiye haritasının çıkması, eğer gurbetteyseniz ülkenize dönmek ya da ülkenizle alakalı konularda çok gündeminize oturulan bazı şeylerde ilgilenebileceğiniz durumların olabileceğini gösteriyor. Ülke gündemleri şu an böyle sizin için çok önemli bir pozisyonda olacağı. Askerlik, bürokrasi işleri, mahkemesel konularda durumlar olabilir. Yurt dışı işleriniz varsa gidiş dönüş işlemleri yapılabileceğini de söylüyor bizlere sevgili akrepler. Burada bu gibi durumlardan söz ediyor açıkçası. Aynı zamanda arkadaşlar burada ağzınızı resmen böyle bir iğne iplikle dikmeye çalışıyorsunuz. Çok ilginç. Diyorsunuz ki bundan sonra artık sus oynayacağım. Yani bir şeylere cevap vermek, ani cevaplar ya da herhangi bir konuda sizlerle bir muhatap olmamak uğruna ben de kendimce artık suskunluk içerisine gireceğim durumların var olduğunu da gösteriyor sevgili dostum. Sanki sisli bir geçit var ve bu sisli geçitten geçmeye çalışıyorsunuz. Bu sanki böyle bir gizli bir geçit gibi düşünülebilir aslına bakarsanız. Yakın zamanda sizinle konuşmak için fırsat kovalayan bir kişi olabilir ya da artık hayatınızda karanlıklarınızdan kurtulacağınız bir döneminde olduğunu gösterir. Yani artık eskiyi bırakıyorum, yeniye odaklı oluyorum dediğiniz bir durumun olabileceğini ve bir de arkadaşlar bazı duygularınız içinizde sakladığınız ve birdenbire sizin duygularınızı ortaya çıkaracak bir insanı da temsil eder. Bu hani dedik ya size, yakın zamanda sizinle konuşmak isteyen ve konuşmak için fırsat kovalayan bir kişi olabilir. İşte bu sizin duygularınızı ortaya çıkaran bir insan olabilir. Bu durum belki sizi şaşırtabilir ama içinizdeki bazı düğümleri de çözmenize yardımcı olabilecek bir insan olabilir. Bir kişinin dostluğu, bir kişinin sevgisi, bir kişinin sizin için yapacağı her bir şey belki de sizi hayatınıza Bir dönüm noktası oluşturabilir. Beni hayata yeniden bağladı dediğiniz bir kişi olabilir. Bu gibi durumlar olabilir. İşte bu gizli geçit dediğimiz kısımda zaten bana aslına bakarsanız bu gibi şeyleri gösteriyor. Nazarın etkisine inanır mısınız bilemiyorum ama çok nazarı çekiyorsunuz sevgili akrepler. Çünkü burada insanlar içerisinde sürekli böyle bir at nalları görüyorum. Özellikle 3 tane at nalı var. 3 tane at nalının olması da 3 kişinin ayrı ayrı nazarını çektiğiniz durumlar oluyor. 3 kişi ayrı ayrı size nazar değdirmeye çalışıyor. Bu konulara biraz daha dikkat edin lütfen. Ki burada bu kalemun görüyorum. Çevredeki insanların aslında senin karşında farklı yüzler taktığını biliyorsunuz ki bu kalemun renk değiştiren bir hayvan olduğu için biz bunu görebiliriz sevgili dostum. Ve burada taktığı yüzlerde ve birine karşı özellikle dikkat etmen gerektiği konusunda bir uyarı geliyor. Özellikle kısa saçlı bir kadın olma olasılığının yüksek olabileceğini görüyorum. Ve şöyle söylemek istiyorum, bu kişi seni tek taklit ederek yanında kalmaya çalışan bir kişi ama niyetinin iyi olmadığını söyleyebileceğim bir kişi olduğunu düşünüyorum sevgili dostum. Dikkatli ol, kısa saçlı ya da saçları kıvırcık olduğu için de kısa olabilen kabarık saçlı bir kişi de olabilir. Dikkatli olman gerektiğini söylüyorum. Dar ağacından, dar bir pencereden bakan bir kişi var. Sürekli İşte bu benim kültürüm, bu benim işte kendi öz varlığım bilmem ne diyerek her bir şeyi manipüle etmeye çalışan bir kişi var. Bu kişiye de dikkat edin lütfen. Onun kelime dar ağacı biraz kısıtlı arkadaşlar. O yüzden o çerçeveden bakıyorsa siz onu boş verin. O çerçeveden bakmaya devam etmesi gerektiğini de bilmek lazım. Ters yöne giden bir saatin var olduğu ya tersine giden bir saat. Aslında pişmanlıklarınızdan söz ediyor olabilir. Geçmişinizde yaptığınız bir şey ya da yaptığınız seçim sizi pişmanlığa sürüklemiş olabilir sevgili akrepler. Burada diyor ki bu sefer aslına bakarsan vereceğin kararların senin değil de kadersel bir dönemde bir etki sağlanılabileceği ve hayatın senin yerine karar vereceği bir durum olabilir. Zamanın sana sunduğu ya da zamanın sana verdiği bir ikinci şans olabilir ve bunu nasıl değerlendireceğin de aslında senin kader döngünü değiştirebilecek bir duruma ve bir pozisyona gelebileceğini gösteriyor sevgili Akrep Burcu. Dikkatli olacağız. Geçmişinizde elbette hatalar yapmış olabilirsiniz. Hepimiz insanız. Pişmanlıklarımızdan ders çıkardığımız zaman zaten her şeyi yoluna koymuş olabiliriz, olacağız ve sizler de lütfen bunu yapmaya çalışın diyelim.
Ve arkadaşım şöyle söyleyeyim, olası bir hamilelik durumu olabilir, bu gibi durumlar olabilir, zamansız bir bebeğin gelişi olabilir, zamansız bir bebekle alakalı durumlar yaşanılabilir, zamansız gelen birisi olabilir. Bu gibi durumlar olabilir diyor burada ve tabağıma, yani özür dilerim, fincanımın tabanına doğru baktığımda sevgili Akrep Burcu burada hani o Pokemon vardı ya arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Hani işte içinden Pikachu çıkıyordu, bilmem ne çıkıyordu falan böyle. O Pokemon topu görüyorum ben burada. Ortada bir nokta var ve bir kürenin ikiye ayrıldığını görüyorum arkadaşlar. Nokta demek bir şeyin sonlandığı yerde yeni bir değer fark edebilmek, yeni bir başlangıç sunabilmekle alakalı bir durum. Ben bu konuyu burada noktaladım. Artık yeni bir cümleye hazırım diyebilirsiniz. Şimdi bir kürenin olması insanın yaşam standartlarını ve hayatını kendini medite ettiği bir yaşam alanını temsil ederken burada ikiye ayrılması hayatında ikilemler yaşadığın durumların varlığını bizlere gösterir. O ikilemlere artık bir nokta koyacaksın sevgili Akrep Burcu ve bu noktanın olması da seni etkileyecek. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir küre ve küre yarıma bölünmüş, ortada bir nokta var, gördünüz mü işte? Bana burada bahsettiği şey aslında bu. Siz de net görebilmişseniz eğer gerçekten çok önemli durumların varlığını bizlere gösteriyor. Ve şöyle bir baktığımda sevgili Akrep Burcu hayatında sadece bir tümsek kalmış ve o tümseyi açtığında sanki her şey daha da normale gelebilecek bir yapıya sahip olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda ben bir kehribar damlası görüyorum sevgili dostum. Kehribar damlasının olması koruma ve sezgisel konularla alakalı şeyleri bizlere gösterir. Kehribar çok önemli bir şeydir. Benim eşim de mesela onun genel itibariyle kehribar o ne derler, tesbihleri kullanır. Hani sallamaz, tesbih sallamayı ben de sevmem, o da sevmez. Ama muhakkak elinde bulundurur çünkü insana iyi bir şey katar, yani iyi bir enerji verir böyle. Ve sizde de bu enerjiyi vermiş. Son zamanlarda kehribar kullanmaya çalışın. Bir de yakın gelecekte ruhsal koruyucuların seni büyük bir içsel çöküşten kurtarabileceği bir özellikte olabileceği durumlar olacaktır. Yani ruhsal bir koruyucu var üzerinde ve bu koruyucular seni koruyor sevgili dostum. Seni büyük bir sıkıntıdan, büyük bir içsel çöküntüden kurtarabilecek. Özellikle önüne gelen bir işaret seni büyük bir çıkmazdan kurtaracaktır diyor. İşaretlere dikkat et sevgili dostum. Ve burada arkadaşlar yazı yazıyor.
İş yazısı yazılı. Önünde Laçin gibi bir yazı yazıyor. Laçin Çorum'un bir ilçesi galiba arkadaşlar. Yani tam olarak bilemiyorum ama yorumumu yapayım arkadaşlar. Ezan okunuyor. Hemen ardından devam edeceğim. Şimdi sevgili dostum isminde veya soy isminde Lüleburgaz'ın L'si, Adana'nın A'sı, Ceyhan'ın Ç'si, İstanbul'un İ'si ve Niğde'nin N'si. Eğer bu harflerden birisi varsa iş hayatında ve kariyer hayatında önemli durumlar olacak. Çünkü işle alakalı mevzular gündemine gelebilir. Ezandan sonra hemen geri döneceğiz sevgili dostlarım. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim ve destekleriniz benim için çok çok önemli sevgili akrepler. Vermiş olduğunuz destekler için herhangi bir ücret ödemediğinizin de bilgisini sizlere söylemek istiyorum. Ve şöyle niyetinize tabağımı da göstereyim bakalım. Tabakta da önemli şeyler çıkmış. Görüyorum ki oradaki semboller de benim için çok önemli. Ve burada arkadaşlar elleri cebinde, iki elini de bir cebine sokmuş bir insan var burada. Bir kişinin elini cebine sokması ve bu kişinin siz olduğunu düşünürsek eğer maddi konulara dikkat çeken bazı durumların olabileceğini, harcamaların kontrol altında alınamamasıyla alakalı mevzuları gündeme getirebilir. Bir insanın eli cebinde dolaşması parasıyla alakalı yaşadığı endişeleri gösterir arkadaşlar. O yüzden burada bir endişe yaşayabilirsiniz. Kontrol edilmemiş bir para ve harcanılan bir paranın bazı ödemelerde özellikle ilerleyen zamanlarda ödeyebileceğin bir konuda zorlanma ve sıkışmalar yaşayabileceğin durumları getirebilir. Ertelediğin bir borç varsa eğer, hani bir süre sonra ödeyeyim, bir ay sonra ödeyeyim, 6 ay sonra ödeyeyim ya da kredi kartı ekstremi erteleyeyim gibi durumlar yaşıyorsan bu borçlarla alakalı bazı durumlarda da karşına çıkabilecek olasılıklar da bizlere gösterilebilir. O yüzden parasal konuları biraz daha dikkat etmeni istiyorum sevgili Akrep Burcu. Yeni bir gün doğumun olması hayatına gelecek yeni bir gün, yeni bir süreç, yeni bir doğum olabileceğini temsil ediyor. İnşallah yeni bir gün doğumunda güzellikler gelsin. Şafak söktüğü yerde sen de içindeki sıkıntıları bırakarak hayatına daha iyi bir şekilde devam et diye istiyorum. Burada yol uzanmış ama yol uzanırken çatallaşmış arkadaşlar. İki ayrı yönden gelen Bazı etkiler seni zorluyor olabilir. Bu konuda kararsızlıklar yaratıyor olabilir. Özellikle özel hayatında ya da kariyerinde bir karar verme üzere olduğunu ve bu kararda ne yapacağına dair bir gelişme sunamadığın ya da kararsız kaldığın bir durum varsa bu karar geri dönüşü olmayan bir kararı temsil edebilir. O yüzden doğru karar vermen lazım ve ciddi bir sonuca çıkarman lazım. Kararsızsın ama iç sesinin de çok net bir şekilde konuştuğuyla alakalı bir durum var. Çünkü kalbini dinler gibisin. Böyle kafanı hafif yana doğru yatırarak kalbini dinliyormuş gibi bir yapıda bulunuyorsun. Bu da iç sesini bastırmaman lazım. Çünkü net konuşulan kısım aslında iç sesin senin. Ve ona bir kulak ver bakalım. Verdiğin kulakta neler söyleyecek onu da bir dinle, gör ne yapacağını tart sende. Ve burada arkadaşlar bir tuval var. Renkler tuvale işlenmiş bir pozisyonda. Aslında şöyle gibisiniz, Picasso gibisiniz yani gerçekten burada olayın resmini çizmek, resmini çizdiğiniz yerde orayı renklendirebilmek gibi bir yapınız var. Biliyorsunuz ki işte Picasso'nun tüm resimleri rengarenktir böyle. Ve hayatınızdaki bir şeyleri renklendirmek, hayatın akışındaki mevzuları renkli bir bakış açısıyla ilerletebilmekle alakalı bir durumdur. Ki burada bir de arkadaşlar arkası dönmüş bir erkek görüyorum. Geçmişte aslında sana güven vermiş ve sonrasında senin güvenini yerle bir ederek sırtını dönmüş bir kişi. Özellikle isminde veya soy isminde Edirne'nin E'si olabilir bu kişide. Seni yalnızlaştırmaya çalışan birisi olabilir. Akrep burcuna ders veremezsiniz. O size çok güzel bir ders verir. Bu kişi de bunu anlamamış sanırım. Fakat bu kişide şöyle bir durum olmuş. Yani sizin için bu kişiyi aklınızdan çıkaramamış olabilirsiniz. Size yaptığı davranışlarda belki kinlilik duydunuz. Belki de diyorsunuz ki onun yaptığı bir problem yüzünden şu an bu durumdayım ve onu unutamıyorum. Karşıma gelse bir kaşık suda boğacağım neredeyse. O kıvama gelmiş olabilirsiniz. Bu kişiye dönmek ya da bu kişiyle aranızda tekrar yeniden bir iletişim kurmak seni ciddi anlamda yorabilir ve sana fayda getiremeyeceğini geç de olsa anlayabilirsin. Bu da biraz sıkıntıya sokabilir seni. O yüzden dikkatli ol çünkü bu kişiyle iletişimde olmak ya da bu kişiye dönmek sana hiçbir şey getirmeyecek diyor. Bunları bir kenara bırak ya da hiçbir zaman düşünme diyor. Senin üzerine aslında bir ışık var çünkü öyle bir şey ki sanki ışığın aynası gibisin ve ışığı yansıtıyorsun sevgili Akrep Burcu. Yeniliğe açıksın. Bunun içindeki kırgınlıkları serbest bıraktığında Aslında yeni şeylere başlayabileceğin ve o ışığı yansıtabileceğin bir durum içerisinde olabileceğini de gösterir. Biraz daha dikkatli ol. Her şey senin elinde olabilir. Her şey senin nezdinde daha iyi bir yol alabilir. O yüzden senin için dikkat etmen gereken şey bunlar diyebilirim sevgili akrepler. Ve şöyle senin için kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım tarot kartlarımda sana neler söyleyecek sevgili akrep. Onu da bir görelim isterseniz. Melek kartlarımla başlıyorum ve başlayalım. Yenilenmek diyor. Bakın sabahtan beri bahsettiğimiz şeylerden birisi bu. Ruhsal ve bedensel olarak yenilenmen gerek. Kötü enerjileri üzerinden atarak hayatında yeni bir sayfa açmalısın. Bu sayfa sana iyi gelecektir. 16 gün içerisinde bu yeni sayfa senin için açılabilir. Yaşadığın olaylar seni yordu ve tüketmiş olabilir. Pes etme, bırakma, uzaklaşma gibi hislerini yoğun bir şekilde yaşadığın bir dönemdesin. Kendini bunları yaşayarak tüketmeye çalışma sevgili dostum. Ve gelişim göstermeye bak. Kendini bundan sonra daha iyi yerlere taşımak için kendini sorgulamalı ve yaptığın yanlışlardan ders çıkarmalısın. Hadi bakalım geldik duruma. Size ne demiştim? Tersine giden bir saat vardı. Bunlar sizin pişmanlıklarınızdan bahsediyor olabilir demiştim. Gerçekten de kartlarımda da aynı şeyi gösteriyor. Yaşadığın olaylarda güvendiğin insanlardan yardım almalısın. Tek başına bilinçsizce hareket etmek bazen başarısız sonuçlar doğurabilir. Yardım almak seni bir konuda daha iyi bir hale getirebilir. O yüzden yardım al sevgili Akrep Burcu. Ne yapman gerektiği konusunda çok önemli bir yere sahip olmak istiyorsan biraz da başkalarını dinleyerek yolunda ilerlemeye çalış bakalım. Başkalarının verdiği fikirler belki de sana çok iyi bir ilham perisi olabilir. Ve şöyle sizin için 3 tane kart seçeceğim ve seçmiş olduğum kartlardan birisi bir işaret verecek sevgili Akrep. Bakalım ne gibi bir işaret var sizin için, onu da bir gözlemleyelim isterseniz. Ben kartlarımı seçtim. Sizler de odaklanın lütfen, bakalım neler söyleyecek, orada ne var görelim. İlk kartı seçen sevgili Akrep, kendin ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar senin için sona eriyor. Artık kendini tam, bir ve bütün hissetme vaktidir. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtulacak, her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak sen de iyileşeceksin. Allah hepimize iyilik versin diyelim. Üçüncü kartı seçenler içinse bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana mesaj vermek istiyor olabilir.
Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut çünkü işaretleri fark ettiğinde sana ne söylemek istediğini daha net bir şekilde anlayacaksın. Üçüncü kartı seçen sevgili akrep içinse gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme ve sosyalleşmeye bak. İnşallah kurduğun dostluklar seni mutlu eder, kurduğun arkadaşlıklar sana güzel yollar gösterir, mutluluklar getirir diyelim. Ve sevgili akrepler, yükselen akrepler, ay ve güneş burcu akrep olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Farklı bir bakış açısıyla, farklı anlatımlarla, biraz daha alışılmışlığın dışında bir falla sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Ve bunun için de sizlerden sadece desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İnşallah yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.